Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel Muğla'daydı. Bir miting düzenledi. Adaylarını tanıttı. Türkiye İttifakı vurgusunu bir kez de Muğla'dan yaptı. iki bin on dokuzdaki büyük zaferi yaşayanlar, yaşatanlar buradalar. Seçmen bir yere gitmedi dedi. C H P'nin kapısının herkese açık olduğunu söyledi.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak Cumhur İttifakı'nın karşısındaki Büyük Türkiye İttifakı'nın içinde hep birlikte yer aldığımızı görüyorum.
Türkiye İttifakı vurgusunu bir kez de Muğla'dan yaptı. Yerel seçimde adayları için oy istedi.
Türkiye İttifakı kim biliyor musunuz? Kimden oy istiyor? Milli takım gol atınca ayağa sıçrayanlar var ya, işte Türkiye İttifakı onlardır. Onlardan oy istiyoruz. Türkiye İttifakı'nın Türkiye'nin kurtuluşu olduğunu hep birlikte göstereceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel seçmenin hala aynı kaldığını söyledi. Ankara'da yapılamayan ittifakın sandıkta yapılacağına inandığını anlattı.
Biz Ankara'da bir ittifak, bir işbirliği gerçekleştiremedik. Ama iki bin on dokuzdaki büyük zaferi yaşayanlar ve yaşatanlar buradalar. Seçmen bir yere gitmedi.
Özel'in bir de daveti vardı. C H P'nin kapısının herkese açık olduğunu söyledi.
Kapıyı ardına kadar açık tutun. Çünkü baba evi. Uzaktan gelen olacaktır, kapı açık olsun. Yakından gelen olur, kapı açık olsun. Başka yere gitmiş olan olur, kapı açık olsun. Gelene sakın ha kapının önüne geçip de niye geldin? Geçen seçim nerelerdeydin? Bizi bırakıp niye gittin? Sakın hesap sormayasın.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu parti içindeki muhalif isimler bir Nisan'ı bekliyor tartışmalarına dahil oldu. Sizin için o tarih ne ifade ediyor? bir Nisan'ın anlamı ne diye soruldu kendisine. bir Nisan, Nisan ayının birinci günü yanıtını verdi. Partinin başarılı olmasını istediğini söyledi.
bir Nisan sizin için ne ifade ediyor sorusuna C H P'nin eski Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, bir Nisan, Nisan ayının birinci günü o kadar yanıtını verdi. C H P içindeki muhalif isimler seçimden bir gün sonrasını bekliyor eleştirilerinin gölgesinde Kemal Kılıçdaroğlu gazeteci Ayşe Ganioğlu'na konuştu. bir Nisan'ın kendisi için ne ifade ettiğini anlattı.
bir Nisan, Nisan ayının birinci günü. O kadar. Seçimin ertesi günü. Her seçimin bir sonraki günü vardır.
Evet, günaydın arkadaşlar, günaydın.
Yerel seçimde muhalefetin ittifak kuramaması, çok adaylı yarışın olacağı otuz bir Mart için bin dokuz yüz doksan dörtteki başarısızlık acaba tekrarlanıyor mu yorumlarına neden oluyor.
Değerli basın mensupları,
Kemal Kılıçdaroğlu bu söylemler içinse ben partinin başarılı olmasını isterim dedi.
IŞİD canilerinin hiçbir açıklamanın gelmemiş olmasıydı.
Cumhur İttifakı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum bu kez Sarıyer'deydi. Yeniköy sahilinde olta balıkçılarıyla buluştu. Bir araya geldi. Balıkçılardan destek istedi. Oltayı eline alıp balık tutmayı denedi. Oldukça renkli görüntüler, sahneler yaşandı.
Gelecek inşallah.
İnşallah, inşallah.
Sizinle daha iyi olacağız.
Balıkçıların desteğini arkasında hissetti. Oltayı eline alıp balık tutmayı denedi. Bu renkli görüntüler ortaya çıktı.
Nereye attın sen böyle? bir Nisan'dan sonra beraber yapacağız.
Beraberiz inşallah.
Ne çıkıyor burada genelde?
İstavrit.
Cumhur İttifakı İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkan Adayı Murat Kurum sahadaki çalışmalarına devam ediyor. Her gün ilçe ilçe gezerek vatandaşlarla bir araya gelen Kurum'un bu kez durağı Sarıyer oldu. Yeniköy sahilinde olta balıkçılarını ziyaret etti. Amatör olta balıkçılığı yapan vatandaşlarla da sohbet etti.
Oradan balık çıkmaz. Nasıl balık?
Balık bugün biraz yok.
Kurum bölgenin ve balıkçıların sorunlarını dinledi. Yerel seçimleri için vatandaştan destek istedi. Aksaklıkların giderilmesi sözünü de verdi.
İnşallah.
İnşallah.
Biz hem Marmara'mızı temizleyeceğiz, hem Boğaz'ımızı temizleyeceğiz.
Cumhur İttifakı Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Turgut Altınok da seçim çalışmalarına devam ediyor Ankara'da. Servis Araçları Odası ve otonomi esnafıyla buluştu. Ankara'nın ulaşım, trafik sorunu olduğunu söyledi. Yeni yollar, metrolar, alt ve üst geçitler yapmazsanız sorun çözülmez dedi.
Keçiören, Ankara hazır mı?
Cumhur İttifakı'nın Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Turgut Altınok seçim çalışmalarını sürdürüyor. Mamak, Akyurt ve Keçiören ilçelerindeydi. İlk durak servis araçları odası oldu.
Eğer yeni yollar, yeni bulvarlar, metrolar yapılmazsa, alt geçitler, üst geçitler, köprülü kavşaklar yapılmazsa bilin ki Ankara'nın trafiği İstanbul'dan daha da çekilmez hale gelir. Ben hizmet yapmadım, yardım yaptım. Böyle bir şey yok ya.
Altınok daha sonra ise otonomi esnafıyla buluştu.
Ankara'nın ticarette, sanayide, ekonomide, sanatta, kültürde, sporda, sosyal faaliyetlerde birçok alanda çocuklarımız, gençlerimizle beraber ya makus talihinin değiştiği bir seçim olacak veya Ankara tamamen ışıkları sönmüş, daha da sönecek bir şehir olacak.
Cumhur İttifakı adayı Altınok'un son durağı da Hamsi Festivali'ydi.
Altınok'un yaptıklarının yapacaklarının teminatıdır. Pişti mi hamsiler? İkramları yapalım.
Tıpkı İstanbul gibi Ankara'nın da en büyük problemlerinin başında geliyor ulaşım, trafik sorunu. Turgut Altınok bunu gündeme taşırken Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da benzer bir seçim çalışması yürütüyor. Öncelikli başlıklar arasında o da trafiği almış durumda. Gençlerle ve minibüsçü esnafıyla buluştu. Vaatlerini anlattı, gençlerin sorularını yanıtladı. Yeni metro hattı projesi olduğunu söyledi. İhale ettik dedi.
Elvankent Eryaman arasında e, ulaşım aracı yok diyebilirim.
O metro hattı projemiz var. Koru metrosundan Bağlıca'ya, Bağlıca'dan hızlı trenin istasyonundan direkt Eryaman'a giden projeyi yeni ihale ettik.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş gençlerle buluştu, onların sorularını yanıtladı.
Antares'in hemen arkasında elli futbol sahası büyüklüğünde park bitti hemen hemen. Orada bisiklet yolları da var. İstediğin kadar kullanabilirsin.
Seçim çalışmaları kapsamında Minibüsçüler Esnaf Odası üyeleri ve başkentli minibüsçü esnafıyla da buluştu. Mevcut Başkan Yavaş vaatlerini anlattı.
yedi sekiz aydır halk otobüslerine yaptığımız desteğin benzerini dolmuşçu esnafımıza nasıl yapabiliriz diye bakanlıklarla yazıştık vesaire. En sonunda tüm düzenlemeleri yapabiliriz. Yeni hatları açabiliriz. Dolmuşçu esnafın bekleme yerlerini dört dörtlük bir şekilde inşallah yapacağız.
Tartışmaların odağında olan su konusu da Mansur Yavaş'ın gündemindeydi. Rakibi Turgut Altınok suya indirim yapacaklarını söyledi. Yavaş ise maliyetin altında su tarifesi uyguladıklarını anlattı.
Hem Anayasa Mahkemesi kararları ve Sayıştay raporları doğrultusunda su maliyetinin altında satılamaz. Bugünkü maliyetimiz otuz yedi lira. Biz şu anda yirmi bir liraya satıyoruz. Maliyetin neredeyse yarısına su veriyoruz zaten.
Cumhur İttifakı İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Hamza Dağ da kentin iş insanlarıyla bir araya geldi, buluştu. Ekonomi alanında çalışmalarını paylaştı. İzmir Girişim Sermaye Fonu'nu kuracağız dedi. Ancak toplantının en dikkat çeken anı soru cevap kısmında yaşandı.
Nasılsın abi? Nasılsın, iyi misin?
Belediyenin sosyal tesislerinde efendim e, içki yasaklamayı düşünüyor musunuz? Hayat tarzımız vesaire vesaire.
Vallahi bu konuda benim sorun, cevabım çok net. Ben Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na talibim, İl Müftülüğüne talip değilim kardeşim.
Cumhur İttifakı İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Hamza Dağ, Ege Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği'nin misafiriydi.
İzmir İktisat Kongresi ile belirlenen ekonomide tam bağımsızlık hedefinin konulduğu bu toprakları zenginliğin ve bereketin şehri haline getirmek arzusundayız.
Ekonomi vurgusu yaptı. Salonu dolduran iş insanlarına kentin ekonomisinin kalkındırma projelerini anlattı.
Adımlar. Dün olduğu gibi bugün de İzmir'imiz üretim ve ticaretle zenginleşecek. İnşallah zenginliğine zengin katacak, zenginlik katacak.
Kent ekonomisine ilişkin projelerini paylaştı. İzmir Girişim Sermaye Fonu'nu kuracağız dedi.
Yeni işim ilk ofisim projemizde girişimcilerimize ofis, malzeme ve muhasebe desteği sağlayacağız.